Merhaba, ben Çanakkale Kepez Özel Eğitim Meslek Okulu'nun rehber öğretmeni Nurhan Melek Talay. Ee, okul tanıtım günleri yaptığımız e, bu haftalarda aynı zamanda siz değerli velilerimize ulaşmak için okulumuzu genel itibariyle tanıtmak amaçlı bu çekimi yapmaya karar verdik. Ee, öncelikle okulumuz iki bin on iki, iki bin on bir, iki bin on iki eğitim öğretim yılında e, eğitim ve öğretime başladı. E, tek katlı U düzende bir bina. Bahçemiz var, gayet güzel, çocuklarımızın oynayıp eğlendiği. Toplam sekiz derslik ve üç atölyeden oluşuyor. Aynı zamanda bir de öğrencilerimizin yemek yediği yemek atölyemiz var. Şu anda altı tane özel eğitim sınıfı öğretmenimiz, sınıf öğretmeni, altı tane de branş öğretmeniyle eğitim öğretimimize devam ediyoruz. Toplam yirmi altı kayıtlı öğrencimiz var. Onlar da dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf olarak şubelere ayrılmış durumdalar. Ee, sabah saat dokuzda eğitime başlıyoruz. Öğleden sonra on dört otuzda eğitim bitiyor. Ee, taşımalı eğitimle, ücretsiz servislerle öğrencilerimiz e, ilin ana arterlerinden toplanarak okulumuza getirilip akşam yine evlerine yakın olan e, konumlara bırakılıyorlar. E, okulumuza kayıt dokuzuncu sınıfta İlimiz Rehberlik Araştırma Merkezi'nin tanıladığı ve İl Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu kararıyla alınan hafif düzeyde zihinsel yetersizliği olan öğrenciler, aynı zamanda hafif düzeyde özel, e, otizm spektrumlu öğrencilerden e, kayıt alıyoruz. E, dokuzuncu sınıfta başladıklarında çocuklarımız e, üç ana dalın üçünü de alıyor. Bunun öncesinde şunu anlatmak istiyorum. Normalde e, okul müfredatımız üç ana dersten oluşmakta. Bu dersler Türkçe, matematik ve sosyal hayat dersleri olmakla beraber öğrencilerimizi E K P S S sınavına hazırlayacak müfredatla aynı programları içeriyor. Sınıf öğretmenleri, özel eğitim sınıf öğretmenleri eşliğinde e, özel eğitim hizmetleri yönetmeliğinde ve programında belirlenen bu üç ana dersi sınıf öğretmenlerinden alıyorlar. Bunun yanında e, üç tane meslek dersimiz var okulumuzda. Bunlar yiyecek içecek hizmetleri dersi, E, giyim ve <clears throat> moda tasarım dersi ve el sanatları teknolojisi dersi. Bu derslerde yine ilgili e, alanın branş öğretmeni tarafından özel eğitim sınıf öğretmeni ile birlikte aldıkları dersler. Zaten tüm derslerine bu ana sınıf öğretmenleri eşlik eder. Aynı zamanda e, tü, e, müzik, beden e, eğitimi ve e, resim dersleriyle de sosyalleşmelerini sağlarız. Yine bunlara da branş öğretmenleri sınıf öğretmenleriyle birlikte girmektedir. Çocuklarımız dokuzuncu sınıfa kaydolduklarında tüm derslerin, tüm alan dalların hepsini alırlar. Haftada beşer saat olmak üzere az önce saydığım yiyecek içecek, moda tasarım ve el sanatları derslerinin üçünden de faydalandırılırlar. onuncu sınıfa geçtiklerinde mevcut şartlar, öğrenci kapasitesi ve okulun durumuna uygun olarak öğrencilerimiz alan ve dallara ayrılırlar. Bu alan ve dalda az önce bahsettiğim üç meslek dalından hangisine yeterliyse ona devamı sağlanır. Şimdi hemen alan ve dal derslerinden biraz bahsetmek isteyeceğim. Mesela yiyecek ve içecek dersiyle ilgili mutfak ve servis alanında tüm bilgi ve becerileri, tutum ve iş alışkanlıklarını öğrencinin kapasitesine uygun bir şekilde B E P yani bireysel eğitim programı hazırlanarak öğrenciyi bir üst aşamaya taşıma e, amacı güder ders. E, moda tasarım ve teknoloji dersinde de iğne iplik kullanımından başlayıp el becerilerini, ince motor gelişimini destekleyecek şekilde dikiş makinesi kullanma aşamasına kadar getirmeyi hedefler öğretmenim. El sanatları bölümü de hem modern hem de Türk motifleri taşıyan tüm iğne, iplik, şiş, örgü becerilerini vermenin yanında benim en sevdiğim atık malzemelerden yeni ürün ortaya çıkararak onları hem çocuklarımıza hem dekoratif olarak kullanmak üzere yeni bir ürün ortaya getirme bilgi ve becerisini aşılamaya çalışır. Az önce B E P'ten bahsettim, hemen ona da kısaca geleyim. Öğrencilerimizin var olan kapasitesi her ne olursa olsun. Bakın burası evet lise ama şöyle bir e, avantajımız var. Çocuğumuz okuma yazma bilmiyor bile olabilir buraya gelirken ama öğretmenimiz onun kapasitesine uygun işte az önce söylediğim bireysel eğitim programını hazırlar ve bu dört sene boyunca amaç hep çocuğu sosyal, psikolojik, davranış ve akademik olarak, akademiyi en sona özellikle yerleştiriyorum, Bir üst aşamaya getirip hayatını idame ettirebilecek performansa sahip etmektir. Burada en çok karşılaştığımız ve bizi mutlu eden çocuklarımızın kendine olan güveninin gelmesi. Belli bir zaman sonra bakıyorsunuz ki o başarma duygusuyla hiç yapamazmış gibi hissettiğiniz çocuklar bir üst aşamaya, sizi de ağzınızı açık bırakacak pozisyona geliyorlar. O yüzden e, mutlu, güzel bir okul. Son zamanlarda projeyle ilgili Erasmus Plus'la da bazı çalışmalarımız var. Artık Avrupa boyutunda da bir şeyler yapacağımız için hem öğretmenlerimiz hem çocuklarımız hevesli ve heyecanlı. Öğrencilerimiz on ikinci sınıfa geldiklerinde genelde E K P S S ile ilgili ayda bir ya da iki deneme sınavlarına, öğretmenlerimizin bireysel çalışmalarıyla var olan netlerini yukarıya çıkarılmaya çalışılan bir çalışmaya, yoğun bir çalışmaya alınır. Hemen hemen her iki üç haftada bir deneme sınavı, deneme sınavından sonra da soru ve konu analiziyle beraber o hafta tekrar onun üzerine yine bireyselleştirilmiş planla çocuğun net sayısını arttırmayı hedefleriz. Bugüne kadar E K P S S ile memuriyet kazandırdığımız, yerleştirdiğimiz çocuklarımız oldu. Ama bu sadece E K P S S'li bir okul olmadığımız, olduğumuz gerçeği değil. Bunun yanında çok fazla meslek edindirerek de iş istihdamı yaptığımız çocuğumuz var. Bir kere bölgesel olarak İşkur'la çok güzel çalışmalarımız oluyor. Meslek atölyeleri yapıyorlar. on ikinci sınıfta gelip hem bizi hem de çocukları okullar, kuruma davet ederek e, meslek atölyeleri gerçekleştiriyorlar. Burada bir iş başvurusu nasıl yapılır? KOGEM şeklinde ne, nasıl bir e, girişimcilik yapılır, bunları bize söylüyorlar. Aynı zamanda çocuklarımızı sisteme dahil ediyorlar. E, yöresel veya ülkesel genel olarak e, iş başvurusunda bulunduklarında her pazartesi tekrar tekrar girerek bakıp e, o işlere yerleştirilen çocuklarımız oldu. Çünkü biliyorsunuz e, hemen hemen tüm müteşebbisler yüzde on civarı ya da yüzde yirmi civarı engelli personel istihdam etmek zorunda. Bununla da ilgili ilimiz güzel çalışmalar yapıyor. Bizim mezun ettikten sonra hele hele bu bireysel iş başvurularıyla işe yerleşmeyen çocuğumuz çok çok az. Yani onlar da artık tabii belli şartlarda hayatlarını idame ettirebilecek pozisyona gelmiş çocuklar. Ama hemen hemen hepsi yerleşmiş durumda ve çok da mutlular, çalışıyorlar. Hayatlarını idame ettiriyorlar. Bunun dışında aynı zamanda eskiden bir handikapımız vardı. Çocuklarımızın diplomalarını Eşdeğer kabul etmedikleri bir dönem olmuştu maalesef. Hatta bu zamana kadar hep öyleydi. Ama artık çocuklarımızın diğer lise diplomasıyla eşdeğer olduğunu, yani eğer bir üst öğrenim kurumu sınavına girmek isteyen çocuğumuzun önünü kesmediklerini bilmenizi istiyorum. Bununla ilgili hatta Eskişehir Üniversitesi'nin bazı bölümlerinin olduğunu, özel sınavlar yaptığını, özel sınavlarla çocukları meslek yüksekokullarına aldığı duyumlarımız var. Bunun daha da yaygınlaşması temennisiyle çocuklarımızın diploması eksikmiş duygusunu hissetmemeniz dileğiyle. Şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Bunun dışında okulumuz her zaman açık. Yaz kış gelip ziyaret edebilirsiniz, gezebilirsiniz. Hem çocuklarımızla hem bizle tanışma fırsatınız da olabilir. Yazın idari personel buradadır. Onlar da size gerekli desteği, yardımı vereceklerdir. Çok teşekkür ederim.